Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta efsane bir olayımız var. Gördüğünüz gibi yan hesabım bu arkadaşlar. Yan hesabımda 170 taş biriktirdim. Şöyle gördüğünüz gibi yeni sezonda geldi arkadaşlar bugün. Bu videoyu ne zaman atarım, ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Bu videoda arkadaşlar bir sürü şey yapacağız. Geleceğiz buradan Brawl Pass'i etkinleştireceğiz ve önceki sezonda gördüğünüz gibi benim hayvan gibi burada kutum var. Bunları açacağız ve karakter çıkartmaya çalışacağız. Bakalım kaç tane karakterim çıkacak. Gördüğünüz gibi burada da 4-5 mega var. Karakter çıkma oranımıza bir bakalım hocam. Şöyle hemen. Efsanevi savaşçı çıkma oranı %10. Gizemli 25. Destansı da 56. Yani Süper Ender çıkacak. Süper Ender kaç tane var hocam? Bir ya da iki tane olması lazım. Rico ile şey çıkacak zaten. Carl çıkacak. Bir de Jackie çıkacak. Bunların üçü garanti de. Yani destansı, gizemli, efsanevi çıkartmak istiyorum. Yani Leon çıksa çok güzel olur. Yani inşallah çıkar diyelim ve önceki sezondan başlayalım. Brawl Pass'i etkinleştirmeden önce. Şuradan ödüller diyelim. Önceki sezondan hocam Bismillah diyorum ve başlıyorum. Siz de bu arada like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle Brawl Stars kutu açılımları için. Bakalım nasıl, yani karakter çıkartabilecek miyiz? Karakter çıkma oranları gayet yüksek. Yani inşallah çıkar. Fazla bir kutum yok arkadaşlar. Yani biriktirebildiğim kadar biriktirdim. Tamam, aksesuar çıktı. Tabi aksesuarlar da var. Bunlar da çıkar. Yani ama fazla aksesuar yok arkadaşlar. Güzel. Hadi oğlum ver bundan 90. Yani bundan zaten vermez. Hadi. 58 yok. Abi hadi be. Gözünü seveyim, karakter ver. Hesapta karakter yok ya. Bastım. 5. Ha, moralimizi bozmayalım hocam. Brawl Pass'ten verir. Bu arada şeyi de alacağız Brawl Pass'ten. Yani Prenses Shelly de efsane bir kostüm. Gerçekten çok sevdim. Hani bence Cadı Shelly daha güzel arkadaşlar. Ama Prenses Shelly de ikinci en sevdiğim Shelly kostüm. Birinci bence hala Cadı Shelly. Sizin en sevdiğiniz Shelly kostümü hangisi, yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyorum. 31. kademeden açtım ve boş. Bastım, 6 yazacak. 6 yaz. Abi. Gerçekten mi ya? Lan bir karakter ver artık. Gözünü seveyim ya. Kaç tane mega kutu açıyorum ya. Lan bir tane aksesuar verdin. 47 ondan da vermiyor ki.
Direkt şuna bastım. 5 abi, 5 yazıp duruyor ya gerçekten. Bu da inşallah iğrenç bir kutu açılımına dönmez. Bir tane iğrenç bir kutu açılımı diye bir videom vardı benim. İzlemediyseniz bulabilirsiniz zaten, yeni bir video. İnşallah ona dönmez ya. Hiçbir şey vermedi ki abi. Bastım abi, 6 mı? Nihayet. Jackie zaten, Jackie gelecek bir karakter. Diğer Rico ile Carl da gelecek biliyorum. Yani Jackie için mi ben bu kadar kutu açtım gerçekten? Jackie için mi? Boş abi, hiçbir şey vermiyor ya. Baksanıza 5 yani. Hiçbir şey vermedi. Çöp bir. Burası çöp abi. Hiçbir şey vermedi ya. Boştu yani. Şuradan etkinleştiriyorum hocam. Brawl Pass'i 169 taşı etkinleştirdim. Gördüğünüz gibi Brawl Pass'imiz yan hesabımıza hayırlı olsun. Bu arada arkadaşlar ana hesabı da alacağım Brawl Pass. Yani bu yan hesabım dediğim gibi. Şuradan Prenses Shelly'yi alalım. Gördüğünüz gibi Prenses Shelly'miz güzel, harika bir kostüm. Buradan başlayalım hocam. İnşallah güzel bir karakter verirsin. Şu altlardan devam edelim. Ya vermezse gerçekten yani ayıp ediyor oyun ya. Gerçekten ayıp ediyorsun ya. Bu arada arkadaşlar bu taşları ben para yatırarak almadım. Yani geçen sezon 90 taşın hepsini aldım. Yani taşları biriktirerek aldım yani kısacası. Para falan yatırmadım. Yan hesap sonuçta yani. Yan hesaba niye para yatırayım ki? Hangisine verelim? Hadi El Primo'ya ver. 7 level olsun. Şuradan şunu bir şey vermedi abi ya. Hiçbir şey vermedi. Mega'dan da ümitsizim. Zaten Mega'dan da bir şey vermez ki. 5. Hiçbir şey vermedi hocam. Çöp yani. Neyse. Bu videoda da Brawl Pass'imizi açmış olduk arkadaşlar. Şöyle şu karakterlerimizi bir yükseltelim. Şunu da bir yükselt. Şunu da bir 7 level. Güzel hocam. Dynamite'ımızı yükseltelim. Çöp yani, bir Jackie verdi. Şunu ver. Şunu yükselt yani. Şu da yükselsin. Bayağı bir yükselttik lan. Güzel hocam. Şunu da yükselt. Penny de yükselsin. Ha, daha yükseliyor lan. Şu 7 level oldu. Tamam, bunu da yükseltemiyoruz artık, kalsın. Yani bir şey verdi. Barley'nin aksesuarını verdi. Bir de yani Jackie verdi. Jackie için mi açtım abi ben bu kadar kutuyu ya? Şu Rico'yla şunu vermedi abi. İki karakteri vermedi. Neyse, sağlık olsun, ne diyelim. Şuradan arkadaşlar gördüğünüz gibi Prenses Shelly'mizi alalım.
Şuradan hocam mağarasında tek hesaplaşmada bir girelim bakalım. Bu kupada Prenses Shelly'yi görünce ne tepki verecekler merak ediyorum. Orti morti olmaya çalışacaklar mı acaba? Güzel. Let's go hocam. Let's go. Uy, topuklu bırakıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Lan dur. Erdem sakin ol. Abi atışlarına bakar mısınız? Kurbağa atıyor ya. Çok güzel değil mi? Kurbağa atıyor karakter. Tamam, sıkıntı yok hocam. Bu hesapta zaten Shelly'yi maxlayacağım. Prenses Shelly olduğu için. Sevdiğim bir kostüm yani. Bu oyuna gelse net 150 taş yani. Hayırdır birader. Öldürdü lan. Öldürdü. Öldürdü adam yani. Güzel, tekrar oynayalım. Bir üzüntü animasyonu da bu maç win alalım. En son üzüntü animasyonu da göstereyim arkadaşlar. Ya biliyorsunuzdur ama bilmeyenler vardır elbet. Gösterelim. Çok güzel yürüyor ya. Salına salına baksanıza. Gel lan buraya. Beni mi vuracaksın lan sen? Uy. Hayır. Ya abi bu ne ya? Spike'a bakar mısın ya? Neyse abi. Win almam lazım ben bu kostümle. Win almam lazım. Bilmiyorum abi bu videoyu ne zaman atarım. Ana hesaba daha almadım. Ana hesabı ama arkadaşlar bir iki hafta sonra, belki 3 hafta sonra alırım. Çünkü yani ilerlemek istiyorum. Bir 30'a 40'a geleyim. Ondan sonra Brawl Pass'i alırım. Şimdi almanın bir manası yok yani ana hesapta. İstesem alırım ama yani boş ver abi. Biraz ilerleyip almak istiyorum. Bu yan hesabı aldık. Yan hesabı geliştirir yani en azından. Atışları çok iyi ya. Atış sesi de Cadı Shelly ile aynı. Gel lan buraya. Neredesin lan? Nita var burada. Nerede o Nita? Gel lan buraya. Ha şurada şurada gel.
İşte. Güzel hocam. Kurbağalarımızı da <laughs> bıraktık oraya. Gayet güzel kostüm. Bir de yenilme animasyonuna bakalım hocam. Ben hemen bizi yensinler be. 2 dakikada öldürsünler. Onu da gösterip videomuzun sonuna gelelim. Ama üzüldüm abi. Hiçbir karakter vermedi ya. Yani bir efsaneviyi de geçtim hadi. Yani bir destansı gizemli verseydin bari. Lan Rico ile Carl var. Onu nasıl vermedi? O kadar mega kutu açtım. Rico Carl'ı vermedi ya. İlginç. Rico ile Carl'ı vermedi abi. Yani şanssız hesap ya. Şanssız yani. Rico ile Carl'ı ver en azından yani. Jackie'yi verdin de yani. Ha, yen abi beni. Yenildim değil mi ben? Evet. Üzüntü animasyonu da bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani güzel. Her şeyle gayet. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoda da Brawl Pass'imizi etkinleştirdik arkadaşlar ve kutularımızı açtık. Daha çok Brawl Stars böyle kutu açılımıdır falan filan bu tarz videolardan diyeyim. İstiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.